Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canınız yerim arkadaşlar. Bu videomuz o kadar önemli ki Uzay Tim ilk üç dakikasını lütfen ileri sarmayın. Şimdi sizlere çekiliş yapacağım için söz vermiştim. Şöyle bir bu bildirimleri bir kapatalım. Tamam, bildirimleri kapattık, güzel. Arkadaşlar bu muhteşem hesabı sizin için satın aldık. Sizlere hediye edeceğim. Yanında hediyelerim de olacak. Ödülleri falan filan da var böyle. on iki bin elması, dört bin altı yüz dört zümrüt, sekiz bin menajer parası var arkadaşlar. Retro ayakkabısı, kızıl pelerin, ejder kuyruk. Bu muhteşem hesabı sizlere hediye edeceğim ben. Yalnız şöyle şartlarımızı söyleyeyim. Burayı dikkatli bir şekilde dinleyin. Açıklama kısmına koyacağım kanala ve benim kanala abone olmanız lazım. Yanında hediyelerim de olacak. E, çekilişin sonuçlarını bir hafta içinde açıklayacağım. Nasıl katılıyorsunuz? Şimdi diyelim ki çekilişi kazandınız. Açıklama kısmındaki kanala veya benim kanala abone değilsiniz. Ben yorumunuza tıklıyorum, aboneliklerinizi görüyorum. Yani abone değilseniz elenmiş oluyorsunuz. YouTube kontrol panelinden de görebiliyorum. Mesela işte kim Ahmet kazandı. Ahmet benim kanalıma veya işte açıklama kısmındaki Kaan Gamez diye bir kanal koyacağım. Kardeşimizin kanalı, birlikte yapıyoruz çekilişi. O kanala abone mi? Şimdi biliyorsunuz birçok kişi bana dedi ki ya bana çıkmaz falan dedi. Bana çıkmaz diyenlerin hepsine çıktı. Sizin gözlerinizin önünde kul hakkına girmeden sonuçları açıklıyoruz. yedi gün sonra açıklayacağım. Benim kanalımda veya açıklama kısmına koyacağım kanalda göreceksiniz yani çekilişin sonuçlarını. Belki güzel bir canlı yayın yapar, canlı yayında açıklarız. Arkadaşlar yani yapacağınız tek şey yorumlar kısmına Instagram adresinizi veya Facebook adresinizi yazmak. Instagram adresinizi yazdığınız zaman e, problem yok ama Facebook adresinizi yazdığınız zaman mesela şunu yazın. Ben Ömer Temel, profil resmimde mavi bir sandalye var. Örnek veriyorum. İşte bir e, ne var? Televizyon var. Çünkü Facebook, o kadar çok Facebook var ki yani sizin olduğunuzu anlayamayabilirim. Bunu yapın ve diyelim ki katılıyorum yazdınız. Yorumunuz bir türlü yorumlara düşmüyor. Katılıyorum yazmayın. Insta'da yazmayın. Direkt Instagram adresinizi yazın. Şöyle yani bakın. Mesela oluştur diyeyim. Takımın adını girin diyor ya. Mesela katılıyorum yazıyorsunuz. Yorumlara düşmüyor. Çünkü çok fazla katılıyorum olduğu için spama düştü diyelim. Siz de hiç katılıyorum yazmayın. Hiçbir şey yazmayın. Direkt benim gibi Instagram adresinizi yazın. Ömer Temel Dadas. Gördünüz mü? Bu kadar arkadaşlar. Ve bir Gmail'den on defa yirmi defa katılıyorum yazmayın boşuna. Siliyorum hepsini. Çünkü kul hakkına girmeyelim arkadaşlar. Zaten kaç kişi katılıyor ki? On binlerce kişi katılacak hali yok. Yani çok az kişi katılacak. Bunların arasından size çıkma ihtimali çok yüksek. Ufak hediyelerim de olacak yanında. Tabii ki bunlar bizim aramızda olan bir şey.
Yani biliyorsunuz ben bu zamana kadar hep kendim bir şeyler yapmaya çalıştım Uzay Team. Yani kimse kalkıp bana demedi ya Ömer Temel işte gel bir sana işte sponsor olayım. Kardeşlerimize ufak tefek hediyeler verelim. Sen de e, mutlu ol, kardeşlerimiz de mutlu olsun diyen olmadı. Hiç kimse böyle bir şeyde bulunmadı. Tek başımıza yürüdük bu yolda. Tek başımıza yürümeye de devam ediyoruz. Elimden geldiğince size bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani şartlar da o kadar zor değil arkadaşlar. Sadece benim kanala abone olma, zaten abonesiniz. Açıklama kısmındaki kanala abone olmak. Açıklama kısmındaki kanala da abone oldunuz. Bu videomuzun altına da katılıyorum yazdınız. Instagram veya Facebook adresinizi yazdınız. Yorumunuz düşmediyse katılıyorum falan yazmayın. Direkt Instagram adresinizi yazın. Insta insta da yazmayın. Gösterdim az önce size. Yani tekrar göstereyim. Mesela baktınız ki yorumunuz düşmüyor. Katılıyorum falan Insta insta yazmayın. Direkt Instagram adresiniz. Bakın ben yazıyorum. Ah, bu kadar. Sonra e, hepinizin gözü önünde canlı yayında programı açacağım. Yorumları getir diyeceğim. Aranızdan dört beş kişi belirleyeceğiz. Yedek talihli, asıl talihli gibi. Kardeşlerimize hesabı teslim edeceğiz. Tabi yanında ufak da hediyelerim olacak. Merak etmeyin. Ya arkadaşlar hesap çok güzel. Tam sizin istediğiniz gibi bir hesap. Baksanıza sekiz bin menajer parası var. dört bin altı yüz dört zümrütünüz var. on iki bin elmasınız. iki milyon üç yüz elli bir altınınız var. Birazdan bu hesapta maçın oyuncusunu oynayın. Hiç vakit kaybetmeden şimdi hemen ee, açıklama kısmındaki kanala abone olalım. Yorumlar kısmına da Instagram veya Facebook yazın. Facebook'unuzu yazarsanız da mesela deyin ki Facebook da yazmayın. Mesela deyin ki işte ne bileyim örnek veriyorum Baran Umay. Abi ben Baran Umay. Facebook'um Baran Umay işte. Profil resmimde turuncu bir tişörtüm var. Ben sizi anlayabileyim. Çekilişi kazandığınız zaman size ulaşabileyim. Anladınız mı arkadaşlar? Çok basit. Bu zamana kadar birçok hesap hediye ettim. Hepinizin gözü önünde biliyorsunuz. Kul hakkına çok önem veriyorum. Yani benden özelden hesap istiyorlar. O kadar çok kardeşim hesap istiyor ki özelden hesap isteyenlere de veremiyorum. Çünkü eğer verirsem onlara diğer hesap isteyenlere yani haksızlık yapmış olurum. Yanlış yapmış olurum. Arkadaşlar amacım, tek bir amacım var. Birlikte büyümek, ilerlemek ya. Neyse mesela pazartesi günü çekeceğim videoda çok güzel şeyler yapacağız. Menajerli maçın oyuncusu falan yapacağız. Şimdi birazdan yine bu size hediye edeceğim hesapta maçın oyuncusunu falan oynayacağız. Ama önce bir gelin hesaba birlikte bakalım. Bu hesap nasıl bir şeymiş. En sondan bir bakalım.
Bakın tüm zaman ajanı, ruhani avcı, elmas sakal, kraliçe valkür, aslan savaşçı hepsi var arkadaşlar. Böyle en alttan bir bakalım. Size hediye edeceğim hesap nasıl bir şeymiş bir bakalım. Bu arada oruç musunuz diye sormayacağım. Bu bana düşmez ama oruç tutanlara Allah şimdiden yardımcı olsun. Ramazan ayındayız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Gönül isterdi ki Ramazan ayının her günü sizlere bir şeyler hediye edebileyim. Bir şeyler yapabileyim ama elimden geldiğince yapacağım. Merak etmeyin. Bu çekilişe katılan kardeşlerimize de bir bakalım. Zeus var altı seviye. Robotnik var. Uzay askeri var. Arkadaşlar çok güzel bir hesap değil mi? Neon Robot var. Yani bir de tertemiz bir hesap. Cihan Pions takımına buradan teşekkür ediyorum. Enes Oğuz kardeşim var orada. Eser Genç e, üstadımızdan aldık bu hesabı. Tek girişlik bir hesap. Yani alacaksınız. Hesaba giren çıkan kimse yok. Kullanacaksınız. Biliyorsunuz benim verdiğim hesaptan sizce bir problem çıkar mı? Bir sorun çıkar mı? Tertemiz bir hesap satın aldım sizlere. Bütün karakterler var arkadaşlar. Bu Sultan yeni geldi. Aslında bunu alabiliriz. Bunu bunu alabiliriz. Haberiniz olsun. Hesabı kazanan kişiye de bir hediyemiz olabilir. Bilginiz olsun. Sultanı. Hatta elli leveldekini alırız. Sevimli Dino falan tüm karakterler var arkadaşlar. Yapmanız. Bunların kartları da max herhalde. Bakayım. Bakın kartları falan da max arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, altın kasıp yükseltebilirsiniz. Bakın Sibercek bile var hesapta. yüz on beş tane kartı var. Yükselt diyor. Kaç altın istiyor? üç yüz otuz bin. Onu siz halledersiniz. Ona bulaşmayacağım hiç. Galaxar'ımız var. Kartları tam arkadaşlar. Yani sadece altın kasacaksınız. Kraken'imiz var. Buna birazcık kart toplamanız lazım. iki üç maçın oyuncusundan mega paketten halledersiniz. Büyük şefimiz altı seviye. Paixomuz altı seviye. Bunların yetenek slotları da max. Ayarlarsınız oradan. Sihirdar altı seviye. Gök muhafızın da kartları var arkadaşlar. Sonra Yıkım Lordu altı seviye ve alametimiz altı seviye arkadaşlar. Bunu da alabiliriz. Mesela Hüküm Lordu'nun bile şu anda seksen altı tane kartı varmış. Kart toplamı nereden diyor? Bir, sadece sınırlı süreliğine alınabilir diyor. Bunu da halledersiniz. Ya hesap çok güzel. Umarım güzel bir kardeşimize çıkar, hediye etmiş oluruz. Bu arada bu on iki bin elmas e, bu hesabı veren kardeşimizin kendi birikintisi. Bu yapıldığı zaman keşke haberi olsaydı da bugu yapsaydı. Şu anda bugu yapmış olsaydı on beş elmas bugunu hesapta nereden baksan otuz bin elmas olacaktı. Ama sağlık olsun, unutmuş. Açıklama kısmına koyacağımız kanal da çok güzel bir kanal. Benim kardeşimin kanalı, yani beni mahcup etmeyin. Biliyorsunuz zaten ayda yılda bir çekiliş yapıyoruz. Ama bu saatten sonra sürekli böyle haftada bir, iki haftada bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bu çekilişimizin sonuçlarını da uzatmayacağım. Bir şart falan koymuyorum. İşte bu abone de vereceğim, şu abone de vereceğim diye. Hiçbir şartı yok. Sadece açıklama kısmındaki kanala ve benim kanala abone olmanız. Bir hafta sonra açıklayacağım. Belki altı gün de olabilir, beş gün de olabilir arkadaşlar. Hızlı bir şekilde katılın.
Şimdi Albay X X bunun nicki. Bunun nickini bir değiştirelim arkadaşlar, değil mi? Nereden değişiyor bunun nicki? Ha, hesabımda şey görünebilir. Geleceğim hemen. Arkadaşlar nick değiştirmesi elli elmasmış. Şunu bir ne yapabiliriz? Mesela Uzay Tim yapabiliriz. Ö T F C ailesi yapabiliriz. YouTube yapabiliriz. Bunun nickini ne yapalım ya şu an? Bir düşünüyorum da. Hmm, bu arada o kadar çok susadım ki anlatamam sizlere arkadaşlar. Bu videomuzu biraz heyecanlı çektim böyle. Çok susadım yani. Bugün niye bu kadar susadım onu da bilmiyorum. Sahurda birazcık su içmeliydim. Nickini ne yapalım bunun? Ya da böyle albay diye kalsın. Hesabı alan kardeşimiz değiştirsin. Ne olabilir? Tertemiz hesap. Bu zaten isim değiştirmeden anlıyorsunuzdur. Eser Genç Üstadımızdan aldık. Champions takımından aldık. Orada Enes var kardeşlerimiz. Onlar güvenilir kişiler sağ olsunlar. Hesabın nickini limonlu çay mı koyalım ya? İçimden öyle bir şey geldi bir saniye. Limonlu çay. Limonlu çay. Değiştirebiliyor muyuz? Başka birisi almış bile bunu. Neyse arkadaşlar, nickini siz değiştirirsiniz. Şöyle sizlere hediye edeceğim hesapta bir maçın oyuncusunu da atayım yani. Bunu da hak ettik arkadaşlar. Güzel bir maçın oyuncusu yapalım. Burada kaça basalım? Bir dört diyelim. Bitirelim. Sonuna kadar gidelim. on bin elmas kalana kadar harcayalım. Ne olacak arkadaşlar yani? O kadarını da hak ettik yani. Şimdi şimdiden çekilişe katılanlar bana kızmasın ya hesaptaki elmasları harcıyorsun falan diye. Artık ben bu hesabı satın aldım ama benim hesabım değil artık. Yani bu bir şans. Bu ne bileyim, bu bir nasip, kısmet. Kime çıkacağını bilemem arkadaşlar. Şuradan otuz elmas verelim. Baraj beşe kadar direkt kırmızı veriyor. Daha on iki, iki bin yedi yüz kırk dört daha elmas harcayabiliriz. üçe basalım. Karakter paketimiz geldi. Hop bir bire basalım. üç bin dört yüz yedi altın geldi. Altın da var bu arada, haberiniz olsun. dört dedim, iki elmas. Hadi bir iki daha diyelim. Güç engelleyici geldi. Tamam. Buradan bire basayım. üçte çok kırmızı çıkıyor. Bakın iyi ki üçe basmamışım. İçimden içime doğdu yani. Barajlarda hep ikiye basacağım. Ya da üçe basabilirim. altmış elmas dedi. ikiye basalım. iki zümrütçük geldi. Buradan bire basacağım. yedi zümrüt. Güzel. Zümrütü beş bine de yapabiliriz. üçe basalım. altı elmas. Tamam. bir dedim. Çok da zarar etmeyeceğiz gibi ya. Umarım da zarar etmeyiz arkadaşlar elmastan. Hop bir şöyle yine ikiye basalım ya. ikide çıkacak gibi içime bir şeyler doğuyor arkadaşlar. Bir dört diyelim. Kırmızı yedik. Olsun. Canımız sağ olsun. üç bin iki yüz yirmi bir altın geldi. Hop şöyle bir ikiye basalım. on dört elmas geldi. Elmasımız kaç oldu?
yirmi üç oldu. dokuz zümrütümüz var falan filan. Tamam. dörde basacağım. on iki zümrüt daha geldi. Zümrüt oldu yirmi bir. Güzel. bir diyelim. Kazı kazanımız geldi iki tane. Barajda ikiye basıyorum arkadaşlar. Yetenek paketi geldi. Gelecek ya o ikide. Gelecek yani. İçime doğuyor. Kazı kazan geldi. ikiye bastım. on yedi elmas. Elmasımız elli dört oldu. üçe basalım. yirmi yedi elmas. Bak iyi ki üçe basmışım. seksen bir oldu. Yine iki dedim. Mega paket geldi. Bu kadar. Arkadaşlar mega paket geldi ya. Ya her zaman gibi yeni bir maceramızda yeni şeyler. Ya arkadaşlar bu videomuzu çekerken birazcık zorlandım. Susadım. Anlamıyor. Acaba iftardan sonra mı video çekmeliyim? Öyle düşünüyorum. Ama olsun, şu an keyfim yerine geldi. Moralim düzeldi. Sizler yanımdasınız. Güzel. Videomuza burada like atmayı falan unutmayın. Hadi bakalım. Tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmındaki kanala kesinlikle abone olmanız lazım. Kesin yani. Bu bir kesin. Yoksa çekilişi kazanırsınız. Kanala abone değilseniz. Yani hadi beni geçtim de arkadaşlar. Yani haksızlık olur o kardeşimize de. Birlikte yapıyoruz. Maalesef elemek zorunda kalırım. Haberiniz olsun. bire basalım şöyle güzel. Kırmızı yedik. Mega'yı nasıl çıkardık ama ikiye basa basa. <laughs> Aslında burada kar etmişken bir dönelim tekrar mı girelim ya da yok ben sonuna kadar oynayacağım dediysem oynarım. üçe basacağım. dokuz bilet geldi. Benim huyumu iyi biliyorsunuz arkadaşlar. bire basalım. Umarım aziz dostumuz Kraken'e kart verir. Onu bir an önce hesaba alacak kardeşimiz yükseltir. Koleksiyoner paketimiz geldi. Bu kez üçe basıyorum. Galaxar'a yetmiş beş kart verdi. Galaxar max zaten. Sadece e, altın verip yükseltmeniz lazım. Kırmızı yedik, tamam. dokuz enerji geldi. Bir de hesabı alan kardeşimize şunu söyleyeyim. E, elmasınızı harcayıp altın almayın. Kasarsınız. Yazık günah yani. Yine de alan kişi bilir yani. Buradan sadece ben söylemiş olayım. ikiye basalım. Tertemiz hesap alın kullanın. Kimse yok hesapta arkadaşlar. Hiçbir giriş yok. E, satın aldığım kişi de çıkış yaptı. Barajda bir dört diyelim. Hep aynı şey. Ah be. Neyse. Neyse mega paketi çıkardık ya. Şimdi gözümüze bata bata bizden elmas harcatıyor. Çok güzel yüz yirmi beş zümrüt oldu. iki diyeceğim. Bir daha kırmızı yedik ya. Bu ne oldu böyle? Zümrüte bakın. yüz yetmiş dokuz oldu. Benim şahsi hesabımda bile bu kadar zümrüt çıkmıyor. Kazı kazan geldi. Onları size bırakacağım. Siz kazırsınız. on dört enerji ve barajda bir de yine dörde basalım ya. Ah be, ikide çıkıyor. ikide ikiyi kullanın arkadaşlar. Şöyle bir toplayalım ödüllerimizi. Bakalım neler neler çıktı. yüz yetmiş dokuz zümrüt. Güzel. Zümrüt de çok önemli biliyorsunuz. sekiz bin de menajer paranız var ama şu kocaman ciklet sakızımızı bir açalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Yani aziz dostumuz Kraken'e vermesini istiyorum. Şöyle güzel bir şekilde. Yetenek kartlarınız bayağı var. Satmayın sakın. Toplarsınız. Böyle aça aça. Aero kuşumuza verdi.
Mekanik avcıya verdi arkadaşlar. Savaş lorduna verecek sanırım. Ve aziz dostumuz Kraken'e veriyor. Çok güzel. Ver bakalım Kraken'e. Az kaldı. Kaç olacak? beş yüz altmış sekiz. altı yüz desen üç yüz tane falan kaldı. Güzel. Kostüm paketimizi falan açalım. Buradan da bazı kobalt formamız var. Kirpi formamızı maxlamamız lazımmış arkadaşlar. Oo, yetenek paketlerimizi açıyoruz. Hesaba bayağı iyi olacak bu. Geliyor mesela Fıstık Panda'nın artı sekiz boyutu geldi. Güzel. Toplayalım. Onu hatta birlikte takalım şimdi birazdan. Şöyle güzel bir şekilde toplayalım. Ne verdi? Paikso'ya verdi. Önemli değil. Bu, bu yetenekler hiç önemli bir şeyler değildi. Tekrardan yetenek paketimizi toplayalım. Gök muhafızı artı sekiz şutumuz geldi. Çok güzel arkadaşlar. Bu da çok iyi. Toplayalım yetenek paketimizi tekrar. Ne verecek? Önemli. Aha, Paikso'ya çift gol. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi arkadaşlar. Toplayalım. Paikso'yla zaten aşk karakteri demek. Yakında videomuz gelecek derken Fıstık Panda'nın şutu da geldi. Güzel. Ödülleri al. Tekrardan toplayalım bakalım şimdi neler verecek. Bunlar da önemli slotlar değil bence. Benim gözümde yani elli levelde çok da önemli slotlar değil arkadaşlar. Şöyle bir toplayalım. Baron'a verdi on oldu. on sekiz olması lazım ki iki olsun. Güzel. Ya arkadaşlar hesaba birazcık emek vereceksiniz. O kadar yani. Benim bile şu an hesap çok hoşuma gitti ya. Çok tatlı bir hesap. Biliyorsunuz ben zaten sizlere kötü bir hesap verip çekilişe koymam yani. Gidip ücretiyle satın alıyorum. Nakit parasını veriyorum, emin olun. Yani kendim beğenmeyeceğim hesabı size niçin hediye edeyim ki? Jupiter'imize verecek. Güzel. Hüküm Lord'una kart veriyor. Hüküm Lord'una nerede veriyor? Karakter paketinde veriyor. Aa, Hüküm Lord'una arkadaşlar kart veriyormuş. Bakın elmasa dönüşüyor. doksan sekiz oldu. Yani şundan biraz açarsanız Hüküm Lord'unu açalım mı ya? Hüküm Lord'una kart veriyor. Bir tanecik açayım mı? Bir tane açayım, ne olacak? yedi bin menajer parası kalana kadar açacağım arkadaşlar. Yani Hüküm Lord'una kart veriyor çünkü. yüz iki ama çok da kart vermiyor. Neyse tamam arkadaşlar, siz açın ya. Hesabı vereceğimiz kardeşimiz açsın. Yani ben çok da şey yapmak istemiyorum. Burada nelerimiz varmış? Oo, bunlar ne böyle? iki kat puan diyor. iki kat altın diyor. Biz bir takım açalım. Tamam, bir takım açalım. Takımı oluştur diyeyim. Ömer Temel'den hediye mi yazayım? Ne yazayım? Bu bir şans mı yapalım takımın adını?
Uzay Team yapacağım. Uzay Team yani. Uzay Team, evet. Hmm. Tamam, Uzay Team. Nasıl boşluk bırakamıyorum ya? Uzay. Niye boşluk bırakmıyor? Tamam, neyse böyle olsun. Uzay Team yaptım. Açıklamasının açıklama kısmına da Ömer Temel yapalım ya. Ömer. Burada boşluk bırakabiliyoruz. Temel YouTube. Tamam. Bu takıma da gelin arkadaşlar. Bak takımı açık yapayım. Yok, kapalı mı yaptık şu an takımı? Uzay Team takımını kurduk. Uzay Team. Evet. Hesabı alan kişi değiştirir mi bilmiyorum. Bu ünlem neymiş? Açık diyelim. Tamam, taraftar şey, şuna bir e, forma vereceğim. Tabii ki şöyle bir garip bir şey yapalım arkadaşlar. Korkunç bir şey olsun. Şunu yapalım. E, kaydet diyelim. Uzay Team takımımız arkadaşlar, görüyorsunuz. Bura neymiş böyle? Burada şey de gösteriyor. Bir dakika. Tamam. Kendi şahsi hesabımı da buraya çekebilirim biliyor musunuz? Aa, burada kimse maç yapmıyor. Aa, burada çok basit bir şekilde birinci olabilirsiniz şu an arkadaşlar. Hesabın taraftarı az olduğu için inanamıyorum şu an. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bu ünlem ne onu anlayamadım. Beta uyarısı. Takım sezonu sizlere beta, beta versiyonu ile sunulmaktadır. Hmm. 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 Anladım. Bu Apple etkinliğine bir şeyler bir şeyler diyorlardı. Kaç gün var Apple etkinliğine, ona bakacağım. Bakalım bu etki, Apple etkinliğinde ne olacak? Ben zaten bu videomuzu Apple etkinliğinin olduğu gün atacağım arkadaşlar. Bir bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum yani. Göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Yani bu çok güzel bir hesap arkadaşlar. Umarım çok güzel kardeşlerimize çıkar. Şu hüküm lorduna biraz kafayı taktım. yedi bin menajer parası kalana kadar bir iki tane şundan açalım ya. Hüküm lordunu çıkarmamız çok iyi olur. yüz iki idi. yüz yedi oldu. Topla. Bir tane daha açacağım. Kaç olacak? yüz on bir oldu. Keşke ben yirmi iki bin menajer parası vermeseydim de. İşte bekleyin arkadaşlar. Mesela Flash Punk geldi. Adam yirmi altı milyar vermiş, satın almış. Şu anda kazı kazana koymuşlar. Boşuna kazımayın. Çıkmayacak yani. Hiçbirimize çıkmayacak bu. Güzel. Aziz dostumuz Kraken'e verdi. Şöyle bir iki tane daha açalım. Tamam.
Ne diyor? Galaxar'ımıza verdi. beş yüz yetmiş dört Sibercek'e verdi. yüz yirmi oldu. otuz kart kaldı. Tam iki tane daha açacağız. Hatta üç tane. yüz yirmi dört oldu. yirmi beş kart kaldı. yirmi beş kartımız kaldı. yüz yirmi dokuz oldu. Ya kafayı taktım ona ben arkadaşlar. Hüküm Lord'una. Çıkarmak istiyorum. yüz otuz dört oldu. Çıkaracağım. Çıkaracağım arkadaşlar. yüz otuz sekiz oldu. Yani altı bine insin. Önemli değil. yüz kırk iki oldu. Aziz dostumuz Kraken de maxlanıyor bu arada. yüz kırk sekiz ve son bir kere daha. Hadi. Ve tamamlandı. Hüküm Lord'unu da tamamladık. Şunu şöyle bir S S alalım. Tamam, güzel. Hüküm Lord'unu tamamladık. Karakterlerimiz diyelim. Şu an Hüküm Lord'umuz da var. Arkadaşlar artık rahat bir şekilde paketlerden çıkarabilirsiniz. Çünkü Hüküm Lord'unu açtık. Ben şu anda çok pişman oldum. Nedenini söyleyeyim. Ben Hüküm Lord'una toplam yirmi iki bin menajer parası harcadım. Ve şu an o kadar pişmanım ki yirmi iki bin menajer parası harcayacağıma beş bin veya altı bin harcar, bunu altı seviye falan yapardım. Paketlerden, maketlerden, maçın oyuncularından. Şu an inanılmaz derecede kendimi kandırılmış gibi hissediyorum Masamo'ya karşı. O yüzden sizlere bir tüyo vereceğim. Hele ki elli levelde oynayan yaşı büyük üstadlarımıza bir tüyo verelim. Zaten benim deli minnoş kardeşlerimin çok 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 güzel hesapları yok. Onlar hep benim aklımda zaten. İçimde bir uhde yani. Arkadaşlar oyuna yeni bir karakter geliyor ya. Ne bileyim işte bir kuyruk geliyor, forma geliyor. İlk geldiğinde bu üç yüz lira oluyor, iki yüz lira oluyor. Almayın, bekleyin. Samimi söylüyorum, almayın, sakin olun. Elinizdeki karakterlerle, elinizdeki aksesuarlarla, elinizdeki imkanlarla idare edin. Zaten oyun onu indirime alıyor, düşüyor. Bakın Hüküm Lord'unu gördünüz ya. sekiz bin zümrütten altı bin beş yüz yetmiş sekiz kaldı ama çıkardık. Karakteri çıkartmanız demek artık tüm paketlerden Hüküm Lord'u verecek demek. Ha, ilk aşamasında tamam, bazı paketlerden falan vermiyor. Bu çok önemli. Uzay Tim takımımızı da açtık arkadaşlar. Beni atma takımdan. Güçsüzlük ama güçsüzüm. Aa, inanamıyorum. Ya seni atmam. Tamam. Arkadaşlar.
Şu an videodayım yazayım. Videonun yirmi beşinci dakikası. Yarın izle videonun yirmi beşinci dakikası. Beni atma ben güçsüzüm demiş. Ama yayınlama demiş. <laughs> Ya hesapına bakın arkadaşlar. V'yi altmış dokuz bir şey yani. Yayınlayacağım valla. Neyse arkadaşlar, sanki ismi cismi var da diyor ki yayınlama. Hükümlü ordumuzu bir alalım. Bunun yetenek slotları nasıl? Oo. Yetenek kartlarımıza bakın arkadaşlar. Ya hesapın her şeyi var. Hesapın diyorum, hesabın. Yani bugünlük sizlere veda edemiyorum biliyorsunuz. Ya ne güzel sanki birlikteydik gibi böyle güzel zaman geçiriyorduk. Ama çok da uzun vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Şuraya bakın, yirmi altı dakika falan oldu. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Sizi çok seviyorum. Pazartesi günü yeni bir maceramızda görüşürüz. Hafta sonu güzel bir yayınımızda. Yayın yapar eğleniriz, çıldırırız, biliyorsunuz beni. Sonra önümüzdeki hafta da çekilişimizin sonuçlarını açıklarız. Söylediğim gibi açıklama kısmındaki ve benim kanalıma abone olmanız yeterli. Yorumlar kısmına da Instagram yazın, işte Facebook, size ulaşabileceğim bir adres yazın. Birden fazla yorum yapmayın, siliyorum. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Canınızı yerim. Bir diğer videomuzda ve bir diğer maceramızda görüşmek dileğiyle. Öptüm sizi.